Dumlupınar'daki ev yangınında eşyaların tamamı kül oldu.
Nasıl yanıyor? Ay.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde henüz bilinmeyen bir nedenle çıkan ev yangında eşyaların tamamı kül oldu. İtfaiye ekiplerinin müdahalesi sonucu söndürülen yangında can kaybının bulunmadığı bildirildi. Sabah saatlerinde Dumlupınar Mahallesi 263 sokak üzerinde bulunan dairenin pencerelerinden önce duman, sonra da alevler yükseldi.
Hemen sağlam tut.
Ev halkı ile komşularına korku ve panik yaşatan yangın 112 acil çağrı merkezine bildirildi. Bölgeye kısa sürede HBB İskenderun itfaiye ekipleri yetişerek alevlerin tamamen sardığı ev yangınına, itfaiye merdiveni uzatılarak tazyikli su ile müdahale edildi. Yangın itfaiye ekiplerinin yoğun çabası sonucu söndürüldü. Ancak evin tüm odalarına sıçrayan alevler eşyaları kül ederek kullanılamaz hale getirdi. Yaşanan ev yangınında kimsenin burnunun dahi kanamaması tek teselli oldu. İtfaiye ve emniyet ekipleri yangının nasıl ve neden çıktığı konusundaki araştırma çalışmalarını sürdürüyor.